Yaralı bir kuş Hazreti Süleyman'a gelerek bir dervişi kanadını kırdığı için şikayet eder. Hazreti Süleyman dervişi huzuruna çağırtır ve sorar. Bu kuş senden şikayetçi, neden kanadını kırdın? Derviş, sultanım ben bu kuşu avlamak istedim. Önce kaçmadı, yanına kadar gittim, yine kaçmadı. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacağım sırada kaçmaya çalıştı, o esnada kanadı kırıldı. Hazreti Süleyman dervişi haklı bulur. Kuşa da söz hakkı verir. Kuş, efendim ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Avcı olsaydı hemen kaçardım. Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez, bunlar Allah'tan korkarlar diye düşündüm ve kaçmadım. Hazreti Süleyman bu savunmayı doğru bulur ve kuş haklı. Hemen dervişin kolunu kırın diye emreder. Kuş o anda, efendim sakın öyle bir şey yaptırmayın diyerek atılır. Neden diye sorar Hazreti Süleyman. Kuş, efendim dervişin kolunu kırarsanız kolu iyileşince yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi bunun üzerindeki derviş hırkasını çıkartın. Çıkartın ki benim gibi kuşlar bundan sonra derviş diye aldanmasın.